Arkadaşlar, bugün sizlerle bir adet rasyonel sayılardan soru çözeceğiz. Ee, rasyonel sayılar bildiğiniz üzere içerisinde envai çeşit soru barındıran bir ünite. Ee, çok güzel işlem yapmak lazım. İşlemlerde acele etmeden dikkat ederek soruları çözmek lazım. Ee, biz de öyle yapmaya çalışacağız. Gelin en temel bir soruyla bir başlayalım. Sonrasında üst seviye sorulara da göz gezdiririz. Şimdi önce sorumu okuyayım ben. Yukarıdaki sayı doğrusu eş parçalara ayrılmıştır. A noktasına karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi e, A noktasına bakıyorum. Eksi üçün sağında, eksi ikinin ise solunda bir sayı. O zaman ben sayı doğrusunu şuraya çiziyorum. Eksi üç burada, eksi iki de burada. Şimdi bakıyorum kaç parça ayrılmış. Eksi üç ile eksi ikinin arası. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ve dördüncü parça. O zaman ben de dört parçaya ayırdım. Ee, gördüğünüz üzere dört parça var. Şu birinci parça, şurası ikinci parça, şurası üçüncü parça ve şurası da dördüncü parça. Şimdi A noktası gördüğünüz üzere şurada. O zaman A noktası ee, ikinin bir bölü dört solunda değil mi? Yani dört parçaya ayrılmış, sadece bir gerisinde. Bakın dörde ayrılmış. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Şurası da var. Dördüncü. A ikinin diyor bir bölü dört fazlası. Yani ikinin bir bölü dört daha fazlası. Tabii bunun başına eksisi gelince daha küçüğü oluyor. O zaman cevap ne geliyor? Eksi iki tam bir bölü dört. Cevap bu geliyor. Cevap D şıkkı. Ee, bu temel düzey bir soruydu. İlerleyen günlerde üst düzey farklı sorulara da değineceğiz.